Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Muhammet Burhan cinayeti çözüldü mü? Aylardır üzerinde durulan bu cinayetle ilgili son dakika gelişmelerine geçmeden önce lütfen kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Peki cinayetle ilgili detaylardan önce kısaca bir özet geçelim. Amasya'nın Aksular köyünde 19 Ağustos 2021 tarihinde öldürülen 27 yaşındaki iki çocuk babası Muhammet Burhan cinayetinde düğümler çözülüyor. Cinayeti ele alan Müge Anlı öldürülen Muhammet Burhan'ın eşiyle itiraf konuşması yaptı. Canlı yayında gözyaşları içerisinde Müge Anlı ile baş başa konuşmak isteyen Fatma Burhan tutuklansın istiyorum diyerek yasak aşkı Selami Şen'i işaret etti. Muhammet Burhan akrabaları ve arkadaşlarıyla bu cinayetin çözülmesi için Müge Anlı ile Tatlı Sert programına konuk oldu. Ortaya çıkarılan tanıklar ve iddialar sonrasında Muhammet Burhan cinayete yönelik olarak genişletilen soruşturma kapsamında 9 görgü tanığı ile ifadelerine başvuruldu. Muhammet Burhan'ın öldürüldüğü gün Selami Şen'i olay yerinde bizzat gördüğünü söyleyen Ömer Uğur da ifade verenler arasındaydı. Ömer Uğur, o gün ne iş yaptın, kimseden şüphelendin mi diye sordular. Selami'yi gördüğümü söyledim, selamlaştık dedim ifadelerini kullandı. İfadesi alınan 9 sanıktan biri olan Recep Gazi Uğur ise yaptığı açıklamada hiçbir şey sormadılar. Sadece duyduğunu veya herhangi bir şey gördüysen onu anlat dediler. Olay günü Selami'nin bana anlattıklarını söyledim. Anlattığım şeyi okudum, imzaladım dedi. Ümit Köten ve Selami Şen'in kendisine cinayet mahallinde olduğunu söylediğine dair tanıklık yapanlardan biriydi. Köten, Selami yapabilir mi? Öyle bir şüphe bulunuyor mu sorusuna öyle bir şüphe görüyor musun dendiğinde ben de görüyorum dedim. Peki ne olmuştu? Amasya'nın Aksular köyünde 16 Ağustos 2021 tarihinde öldürülen 27 yaşındaki iki çocuk babası Muhammet Burhan cinayete kurban gitti. Amasya'nın Aksular köyünün sakinleri Yeşilırmak kıyısından gelen silah sesini duyunca durumu jandarmaya bildirdi. Merkeze bağlı Aksular köyüne gece geç saatlerde meydana gelen olayda köye yaklaşık 500 metre uzaklıkta Yeşilırmak kıyısında silah seslerini duyduğunu söyleyen köylüler hemen durumu jandarmaya bildirdiler. Sesin geldiği alanda yapılan aramada yerde bir şahsın hareketsiz halde yattığı görüldü. Çağrılan sağlık ekiplerince yapılan incelemede silahla başından vurulduğu tespit edilen kişi Muhammet Burhan'dı. İşte olaylar da tam burada başladı.
Cinayet günü verdiği ifadesinde Aysel Hanım'a salça götürdüğünü söylemişti. Kimdi bu? Deniz Bey. Yapılan test sonrasında barut izlerine rastlanıldı. Rastlanılan barut izlerinde sadece ellerinde ve ayaklarında çıkmasına rağmen, yüzünde de hatta elbiselerinde çıkmasına rağmen o gün orada olmadığını söylese de Aysel Hanım'ın bana getirmedi demesi salçayı Deniz'i şüpheli yaptı arkadaşlar. Direkt cezaevine konuldu ve aylarca cezaevinde kaldı. Ancak Aysel Hanım salça getirmediğini söylemiş. Bu nedenle Deniz'den şüphelenmiş ve tutuklanmış. Ancak sonrasında Aysel Hanım da ne olduysa ifadesini değiştirmiş yani. Yani hemen gitmiş ifadesini değiştirerek bana getirdi demiş. Daha sonra Müge Anlı'ya konuk olan bu kişi ise getirdi getirmedi arasında yine gitti geldi ve ortadan yine kayboldu. Esra Hanım ve eşi Deniz Bey de cinayetin şüphelerinin Muhammed'in eşi Fatma ve sevgilisi Selami olabileceğini belirtmişti. Olayla ilgili araştırmalar sürüyor. Peki sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtin lütfen arkadaşlar. İyi günler. Kendinize iyi bakın. Lütfen kanalımıza abone olup da bildirimleri açmayı unutmayın.